Binary'den herkese merhabalar arkadaşlar.
Binary'den hepinize merhaba.
Bir önceki bölüm malum derbi özeldi.
7-0 yenildik. Bu arada bir sürü oyuncumuz cezalı. Sadık Çiftpınar. Dur bir.
Yani arkadaşlar adamlar konuştu, kırmızı kart çıktı.
Ozan Tufan, Ömer Bayram, Sadık Çiftpınar.
Adam konuştu, kırmızı kart çıktı. Hiçbir şey olmadı, sarı sarıdan, ikinci sarıdan kırmızı çıktı. Galatasaray'ı biliyoruz zaten. Yani neyse, konuşmayalım. Burada konuşmamamız gerekiyor.
Evet, bu arada hemen bir antrenman günümüz geldi. Antrenmanları geliştirelim ama takım abi çok kötüydü ya. Tamam biz yenildik de yani kötü oynadık, yenildik.
Evet, bu arada 77 oldu Zayt.
Saat'i de satacağız iyi bir paraya. Yani cidden abi bize hızlı bir seri bir oyuncu lazım. Kadroyu seneye kesinlikle değiştirmemiz lazım bu arada.
Arkadaşlar bu arada hani her zaman neyle oynadıysak oyun zorlu olarak onunla oynadık. Hep her seferinde aynısıyla oynadık. Zagreb mücadelesi, altımızdaki takım 3 puanı alarak yola devam etmek istiyoruz.
Evet.
Son dakika haberlerinde çıktığı gibi. Biz maça geçelim. Hadi görüşürüz.
Maçta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, mücadeleye biz başlıyoruz. Vedat'ın dokunuşuyla başladık. Vedat Muriç seri oynadı. Avrupa'da gayet iyiyiz arkadaşlar. Bu seriyi korumak istiyoruz.
3'te 3 yaptık. Zagreb'de umarım yeneriz.
Zagreb biliyorsunuz altımızdaki takım. Hadi be, süperdi be.
Yani takım olarak moralimiz kötü arkadaşlar. 7-0 yenildik maalesef.
Ama Kadıköy'ü var arkadaşlar bugün. Kadıköy'de intikamını alacağız. Taç bizim.
Evet. Jose.
Oraya değil, hakeme çarptı ya.
Sadık Çiftpınar. Gary Rodriguez. Ozan Tufan. Hadi be Ozan. Emre. Orsic. Çok iyi. Gary Rodriguez.
Verkaç yapsaydık, o yüzden yavaşladım ben.
Ah be.
Arkadaşlar moralimiz bozuk.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaç? Gary Rodriguez. Vur. Ah be.
Puh!
Moralimiz kötü arkadaşlar yani. Çok kusura bakmayın. 7-0'lık şeyden sonra moraller düştü bayağı, epey moralimiz düştü.
Oo.
Dikkat dikkat, ne yapıyorsun?
Offside. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dikkat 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 aldım.
Dikkat, Deniz Türüç aldı.
Enes
Nice. Murat sağlam. Ya abi.
Sıkıntı yok abi.
Ya.
Çıkarmıyoruz onları oradan. Ama artık hak ettik yani, artık kaybetmeyi hak ettik.
Garip bir şey oldu orada. Petkovic. Sağlam ki hadi. Yapma, bir gol yemeyelim. Güzel.
Bravo sana Ömer.
Ömer Bayram. Oyuncunun dikkatini dağıttı. Bir kale vuruşuyla başladık oyunu şimdi. Tamam dur. Altay.
Ne yaptın kanka?
Ben bir şey yapmadım ki oğlum.
Sen mavi dokundun.
Yok, dokunmadım bir şeye. Sana çarptı top. Seç, Petkovic. Altay. Evet arkadaşlar, ilk yarı sona eriyor.
0-0 beraberlik.
0-0. Kadıköy'deyiz. İkinci yarı sizlerleyiz.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya Dinamo Zagreb başlıyor.
0-0 beraberlik. Avrupa'da iyi durumdayız ve... Bir dakika, ne alaka?
Faul herhalde.
Kruse indirdi hemen. Vedat Muriç. Ya Vedat Muriç ya. Neyse, taç bizde en azından.
Hadi be.
Orsic.
Dikkat et içeriye.
Orsic gidiyor sağlam.
Güzel.
Korner şimdi. Bir orta şansı.
Enes Türüç. Alan oldu. Çıkardı o topu.
Savunmamız izin vermiyor. Max Kruse. Çok iyi bir pas. Vedat Muriç koş. Koş Muriç.
Dokun.
Çok iyi bir pas şimdi Ozan. Ozan vurdu.
Hadi be.
Kaleci. Al.
Hadi be.
Luis Gustavo kaptan yerine oyunda. Gustavo. Açtı ortayı. Oy çok güzel geçtin.
Pas. Pas pas.
At.
Yapıştır.
Kaleye doğru.
Hadi be. Gol sandım.
Al. Phil Foden oyuna giriyor. Max Kruse yerine. Genç orta sahamız oyunda. Güzel paslaştık. Çok iyi. Deniz Türüç açtı ortayı. Kafa ve gol!
Ve gol! Ozan Tufan'la gole hasret kalmıştık.
Gol! 1-0 öndeyiz.
Bir önceki bölümde 7 tane yemiştik. Gole hasrettik, kendimiz atmaya tabii ki, yemeğe değil. Golü attık Ozan'la.
1-0 öndeyiz. Dakika 74.
1-0, 74. dakikada öne geçiyoruz.
Avrupa'da tarih yazmaya devam ediyoruz.
Avrupa'da son 10-15 yıldır yaklaşık şampiyon çıkaramıyor Türkiye. Şampiyon geliyor. Avrupa şampiyonu geliyor. Sonra da Süper Kupayı kaldırmak istiyoruz.
Yazdıracağız.
Müzemize götürmek istiyoruz.
Süper Lig'den ümidin yok mu?
Ya Süper Kupa daha büyük sonuçta. Süper Lig'den daha büyük bir şey bence. Avrupa sonuçta Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan alıyorsun o kupayı.
Çok iyi bir pas şimdi Garry Rodrigues. Garry Rodrigues verdi şimdi, çok güzel.
Geldim geldim geldim.
Foden, ah be.
Devam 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 devam.
Devam.
Baskıyı bırakma, baskıyı bırakma. İlk anda kaptırdığın anda baskıyı bırakma.
Güzel. Garry Rodrigues oynadı. Vedat Muriç. Foden. Foden ve gol diyecektim.
Hadi be. Hadi be.
Dakika 88. Dinamo Zagreb'de bir oyuncu değişikliği ve bizde Ferdi Kadıoğlu oyuna giriyor. Ademi. Yapma, yapma. Çok güzel.
Altay kızıyor arkadaşlarına.
Kale vuruşuyla oyun başlıyor. Ferdi Kadıoğlu forma şansı bulamıyor pek.
Şu aralar özellikle.
Aman.
Dikkat edelim, berabere kalmayalım.
Evet, aman.
Oh. Ve maç bitiyor. 1-0 galibiyetle 12 puanda çıkarıyoruz durumu. Lideriz. Namağlubuz. Ve gol yememe serimiz devam ediyor bu arada Avrupa'da.
Avrupa'da gol yemiyoruz arkadaşlar. İkinci maçta sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Alanya Spor mücadelesindeyiz. Vedat'ın dokunuşuyla başladık Avrupa'da. Hatırlarsanız bir önceki maç 1-0 yendik. Hadi dokun, şuraya dokun.
Ozan Tufan'ın golüyle bu arada ilk dakikalarda gol bulacak mıyız?
Üstünde kaldı.
Korner. Rodriguez. Emre Belözoğlu şimdi. Sağlam. Tut onu lan. Taş bizim. Artık Süper Lig'de 7-0'lık şeyden sonra bir galibiyet lazım. Yorum yok. <laughs> Cidden yorum yok.
Bir dakika, dikkat edin. Aa, Moses. Oo.
Of. Çok iyi.
Çek.
Aç ortayı, kafa. Korner, bir korner daha şimdi.
Çok kaleciye açma. Kaleci çıkıyor.
Gary Rodriguez. Kafa!
Zanka.
Zanka'nın var öyle şeyleri. Emre Belözoğlu.
Bir daha ver. İçeride Foden vardı, bomboştu.
Adam çok yavaş ki abi. Direkt bu çekse, hızlı hızlı yapsa vereceğim yani.
Kaç saat önce bastım var ya.
Ve
Offside. Kaç saat önce bastım.
Foden. Şimdi Vedat Muriç.
Tutam onları.
Evet, taç bizde. İndir.
Süper.
Oh. O Moses'dan şık bir
Çalım.
Emre Belözoğlu oyna.
Sen de dokun, dokun.
Oyna.
Aa, vallahi 3 kere bastım ara pas bıraksın diye topu.
Al al al.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Oyuncular gusülsüz çıkmış ama. Baba. Abi ben ara pas atmak istiyorum.
Bak bırakma. Evet. Güzeldi ama offside var.
Offside.
İnce. Bakın nasıl geçti.
Hop. Altay. Ah. Usta.
Laf bitmedi abi. Usta. Bu alamıyor.
Usta. Of of of. İlk yarı
0-0 beraberlikte sonuçlanan ikinci yarı sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya Alanyaspor başladı.
Yine 0-0 ilk yarı bitti arkadaşlar. Gol yemememiz lazım. Phil Foden. Çok güzel. Gary Rodriguez. Vedat Muriç.
Abi yanında koşuyor topun Vedat.
Aynen.
Mis gibi toptu ya. Cidden toptu ama ya.
Seneye güzel bir kadro planı yapacağım. Yani cidden bu kadroya devam edilmez yani. Kendi eski oynadığım kariyerlerden de oyunculara falan bakacağım arkadaşlar yani, yoksa öyle olmaz yani cidden. Yani Victor Moses'la Deniz Türüç'le ben kanat oynanmıyor zaten. Penaltı mı?
Şaka ne olur ver. Gerçekten yazık. Lütfen ya. Ben köşeye gidiyorum. Umarım doğrudur, umarım doğrudur, umarım doğrudur. Umarım doğrudur.
Güzel be Altay! Çok iyi.
Altay!
Altay! Yemiyoruz gol.
Yine şimdi sarı kart yiyormuş Altay. Heyecanlanmış.
Penaltı tekrar edilmiş. Atana kadar tekrar edilmiş şimdi. Foden. Ya ne yapıyorsun abi?
Topa doğru geliyorum, gelmedi.
Şöyle bir şey denedim. Gary Rodriguez.
Yemin ediyorum o pası atmadım. Hayır hayır hayır.
Ya.
Hayır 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 hayır.
Yano.
Belli.
Hayır.
Bu belli belli bak. Hayır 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 dediğim an başlangıcından belli ya.
Maalesef 65. dakikada 1-0.
Ben Süper Lig'den ümidi kesiyorum bugün. Gerçi ikinci devresi var da. Yok ya.
En iyi şekilde bitirmemiz lazım Süper Lig'i.
Yani en azından yeniden Avrupa'da olalım.
65. dakikada 1-0 mağlubuz. Oha. Süper Lig'de takım morali de düştü. 7-0'dan sonra taç bizde. Zayt. Zayt oynadı Ferdi. Hadi bari berabere bitsin. Bari berabere bitsin. Ferdi. Top hala onda. Açtı ortayı. Of. Sadece off yani. Sadece off. Papisise bir alma engelleyelim.
90 artı 2 verdi.
Papisise Altay. Ve maalesef
Arkadaşlar
diyecek bir sözüm yok yani. Atılan gol 0-2 maçta.
söylenecek söz yok, bahanemiz de yok. Takım kötü, top çeviremiyoruz.
Takım kötü. Top çeviremiyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.